A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music, dig to the summer breeze. It's a groovy night, and I can show you how to use it to come along with me and put your mind at ease.
Öldü.
A little less conversation, a little more action.
Geliyor.
Öldü. Salak mı lan bu? Ya ben vurmadım. Adam benim mermime kafasını uzattı. Koyayım sadece.
All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking.
Biri öldü. Bir PMC öldü.
Grab your coat and let's start walking. Come on, come on.
O da öldü. Öldü mü sen?
Come on, come on. Come on, come on.
Ben girdim abi. Tutun kapıyı, tut orayı. Açıyı tut oğlum. Adamın suratına attım bombayı amına. Kaçın lan, patlama.
7 7.
Berkay sen hallet. Sağa gibi lan. Biri öldü. Bekle bir daha. Diğeri de ölmüş lan. Diğerini sen vurdun.
Abi onu nasıl öldürdün ya?
Sen vurdun Cem.
Hayır hayır. Yok abi sen vurdun sen.
Ben mi vurdum? Tamam, ben o zaman kendimi tebrik ediyorum. PMC'leri bana itekleyin birazcık. 4 tane kaldı.
Tek şarjör attın değil mi Cem abi?
Evet. Bir köpek de var burada.
Resort'a yakınız bu arada. Ben direkt 3. kata çıkıyorum.
Peşindeyim abi.
Çatıya çıkacağım ben. Siz loot yapabilirsiniz. Ben coverlarım. Buradan mı geliyor?
Çıktığın yerden geliyoruz abi.
Bir tane PMC vurdum. West çıkışında duvar şey ya, kırık ya.
Hı hı. Aynen.
Orada bir tane vurdum. Çatıya çıktım.
Normal takılalım mı abi, ne yapalım? Hani
Normal takılın size, ben coverlıyorum. Bir şey görürseniz söyleyin.
o Tetris. Cukka. Koridora gelirsin ya.
Gelen var helikopterde 2.
Helikopterde mi?
Hı hı.
Oo, gel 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 gel. Gel gel beni nereye gidiyorsun lan
Gel gel gel.
Biri yıkıldı.
deli?
Biri yıkıldı. Üçler galiba.
Tamam ben helikopter sağ sol.
Üçler galiba. Helikopter değil, East'in kapısına doğru biri girdi. Biri kapıda öldü. Bir tane daha var ama binaya yakın durun. Görürsünüz. Ön taraflar.
Biz helikoptere bakan balkondayım abi ben şu an.
East'e girdi adam. Ondan emin olabilirsiniz birisi. Birisi de dışarıda bekliyor olabilir. Geldim mi duvara? Kaçırdım ya keşke. Aha 3 girdi. 3 mü? Ha peekliyor.
Hı. Üçte herhalde o. Biri geri koştu, içeri girdi. Sırtına attım ben onun abi bu arada.
Tamam. İkisi orada. Ben girdim, aşağı geliyorum. Zemin kata iniyorum.
Gel abi üçüncü kattayız. Tamam. Gel Berkay, delikten atlayalım. En zemine mi indin?
Ha, dışarı çıktım. Şu ilk vurduğum west duvarındakine bir bakacağım. Bir şey almayacağım çünkü künyesini alacağım.
Berkay, bu arkamızdaki Catwalk'un devamı artık onların binasına bağlanıyor.
Ben adamı vurduğum taraftaki kapıdan gireceğim abi.
Tamam gel.
Yaklaşıyorum.
Sanitarın üstündeyiz. Tamam. Yani binanın diğer ucundalar abi.
Zemindeler değil mi? Zemindeler. Tamam.
Zemindeki merdivenden ikinci katı falan kesiyorlar abi.
Ben verdim.
Ben en arkaya gidiyorum. East tarafın bahçe duvarına gidiyorum. Bir bomba atacağım içeri buradan.
Adamlar koridorun karşısında Berkay.
Sen bana istediğin moment'ı söyle abi, yapayım. Şimdilik boş bekliyorum.
Ha, sağa geç, arka merdiven.
Korkutuyorum, bomba atıyorum.
Okey. E sen ikinci kata atıyorsun. İkinci katta mı adamlar?
İkinci katta abi. Bir tanesi ikinci katta abi.
Ha. Tamam.
Piklemiyor şu an. Fener açıyorum sana. Agro alayım abi.
Beni görme. O benim. O benim, o benim. Bana mı attınız?
Tamam. Ama adam da oradaydı ama bu arada. Sana attım ben ama adam oradaydı bu arada.
Şu an burada, şu an burada değil.
Hmm. Bu odalardan birinde olabilir. Berkay.
Evet, kesinlikle odada ya.
Geliyorum.
Beraber oynuyoruz.
Tamam.
Bak ben yaklaşacağım.
Aç fenerini, rahat oyna.
En uçtaki fener benim. Beni vurmayın, tamam mı?
Tamam.
En uç fener, okey.
Geliyoruz abi koridordan.
Tamam. Bu odalardan birinde ha.
Odaları kesiyoruz. Evet. Senin odaydı biri.
Sağ odadayım.
Dikkat et sen.
Sağda, sağda, burada, burada, sağda.
Tamam, bakacağım oraya.
Biri öldü.
Hop.
Arkadan vurdu beni. Biri öldü.
Öldü. İki öldü.
O benim lan.
Kanamam var. Ben yokum, vur abi. Ben odadayım.
Öldü. Ne oldu lan?
Öldürdünüz ya.
Hepiniz öldünüz mü?
3 kişi öldürdünüz.
Ben yaşıyorum.
Temizledin abi o.
Tamam bekle. Mermim çok az. Cem niye öldü lan?
Beni arkamdan vurdu abi.
Arkadan çık.
Hayır ya.
Vurdum. Diğer odadaymış arkadaşı da.
Yan yana iki odaya da almışlar.
Al bunu. Hepsi içinde. Koş da koş koş koş. Koş la. <laughs> Ne salak ya.
Yuvarlandı mı?
Oğlum burada bakayım ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Al silahını.
Yuvarlandı zannettim.
Koş lan koş koş diye <laughs> panik oldu. Beni takip edin. Oyuncu var.
Aha.
Oyuncu var bu şeylerde, kabinlerde. Mavi kabinler oyuncu.
Gördüm.
Bomba atacağım bekle. Oyalayın adamı.
Skev de olabilir.
Oyalayın.
Çıplak gibi ya.
Oyuncu oyuncu.
Kabinde sen de yoksun değil mi şu an?
Hayır oğlum at at.
Ha, okey. İkiler bu arada galiba.
Tamam. Yine bu şeyimi aldı.
Biri kasklı biri.
Yukarıdan basıyor.
Biri öldü bombaya.
Ben baskılıyorum şu an.
Bağırıyor.
Hala orada mı? Bağıran benim oğlum. Beni vurmayın. Bağıran benim.
Yok yerde biri.
Tamam ölüyor o zaman. Ölüyor o zaman. Tamam bırak. İkiyi nerede gördün? Ben koşuyorum o zaman.
Biri kasklı biri kasksız gibiydi ya o yüzden. Arka var.
Ben kabine girdim.
Yok pardon.
Oğlum bir şey yok. Sakin olun. Barış koydursana kayıya bunu.
Ya Berkay aşağı inmen lazım.
Dur dur gördüm ben gördüm. Kayığı gördüm ben videosu.
Ben ameliyattayım. Evet başka var.
Atıyor.
Başka var.
Atış var. Arka varmış.
Tepeden atıyor ya.
Tepeden tepeden. Benzincinin üstünden.
Benzinliğin üstü.
Dedik. <laughs> Aha, benim ayağıma vuruyor şu an. Ya iki ayağıma da atıyor.
Sırtımdan yedi.
Çocuğu ya.
Seni tuttum abi sırtımla.
Tam ne tarafta? Bana onu tarif etsin.
Abi Barış'ın yanına gitmen lazım.
Benzin.
Barış'ın yanına git acil. Acil Barış'ın yanına git.
Barış nerede Allah.
Benim abi bu senin yanındaki.
Hayır, Berkay'a diyorum Barış'ın yanına git diye.
Bizim
Bacaklarım çocuğu.
Ben sana atmasın diye önünden geçtim de.
Çok kötü.
Sırtımı deldi ya.
<laughs> Çok kötü haldeyiz abi. Ben size söyleyeyim, benim 3 ameliyatım var. Şunları bir yapayım. Daha yapamayacağım çoğunu. Bir bacağım bozuk kalacak. CMS var mı birinizde? Yok değil mi?
Var.
Bende var.
Bana bir tane CMS atın lan.
Ben atacağım. Ben atacağım. İlk ben atacağım. Ben atacağım.
Bekleyeceğiz. Buradan hiçbir yere gidemeyiz bu arada. Buraya gel oğlum. Oraya bakıyor herif. Buraya gelin. Tek safe yer burası.
Ben şeyi
Attım.
Tamam.
5 tane attım ayağının
toprağın
Tamam.
altına.
sırtımı verdim. Merdivenlerdeyim.
Şimdi işin kötü tarafı bende shotgun var. Oynayamayacağım adama. Buraya gelin dedim size. Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya atamaz.
Berkay atıyor beni göremiyor abi.
Berkay kıpırdama oğlum, ölmek istemiyorsun.
Toptayım ben.
Bak nereden atıyor biliyor musun? Bak bana. Şuradan atıyor.
Hı hı.
Şöyle atıyor.
He, okey.
Barış nerede?
Bu yapının arkasında şurada.
Tamam.
Merdivende.
Sen niye oraya gittin ki oğlum?
Bende SMG var. Sakat bırakırım bu arada.
Bu mesafeden bir yapamazsın Berk. Al CMS'nin geri. O şimdi bizi bekleyecek ve biz buradan başka hiçbir şey yapamayız abi. Onu söyleyeyim size.
Çok mu uzaktan atıyor?
Yani nispeten.
Değil de bu elimizdekilerle imkansız.
Evet.
Bende holo var ya. Single'ı alıp deneyebilirim ben bir.
Adam 2x'ten bakıyor sana.
Hayır oğlum, hayır, olmaz olmaz olmaz. İstiyorsan dene, ağzına at. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Tek şansımız var. Sahilden tünele doğru koşacağız 3 kişi. Vuruşacağız.
Tünel şu taraf mı?
Vuruşacağız. Yaklaşacağız adama yani, yapacak bir şey yok. Yoksa oyun sonuna kadar burada bekleriz yani. İn sahile yürüyelim. Koşak. Yardır.
Ben işte decoy'luyordum.
Sağ sol yapın.
Ya vurma it.
Kim neredesin nerede şerefsiz.
Oğlum sağından atıyor da sağından.
Arkadan biri attı galiba.
Yukarıdan, benzinin solundan.
Önümde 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 kayığın önünde.
Burada mı? Geldim.
Aa gördüm. Bekle bekle.
Sahilde. 3 vurdum.
Öldün mü?
Ayağına öldüm ben devam.
Öldü öldü öldü.
Ayağına sıktım onun.
Başka var mı? Ben de ayağını sıktım. Ondan öldü iki mermiye.
Evladı ya.
170 yemiş benden abi.
Bu çocuğu ya.
3 vurmuşum.
SKS'si var işte. Kim vurmuş? Ben vurdum.
Senin üstünde bir şey var mıydı?
Benim mi?
Hmm.
Yo at gitsin. Bir şey yok. Salam sosis var onları ye bari.
Salamını yerim.
Menfaati verdim.
Tam bir var ya bu ya. Ben vurmuşum, bunu topladım. Berkaycığım istediğini alabilirsin. İlk patlattığımıza gidiyoruz. Bunlar doğuydu bu arada. Onu söyleyeyim. İkisi arkadaştı bunların. Şurada kayık bak.
Şuydu değil mi? Aynen.
Sağ olun. Bunu kim vurmuş? Bunu da ben vurmuşum.
Kayıkta ölü var bu arada.
Bu baba güzelmiş ya.
Onu nasıl anlıyorsun abi kimin vurup vurduğunu?
Künyesinde son vuran kişi yazar. 46 level'da ya. Ben şunu denize atıyorum.
Aha.
Onunkine geçeceğim. Heh. Ne oldu?
SV'si varmış onu da bırakıyorum.
Harbi.
<laughs> Evet.
Harbi ulan ne ballısı koyayım be. Koy koy. Koy kral.
Skev atıyorsun abi.
Tamam vurun.
Öldü, devam.
Ben dışarıdan West'e çıkıyorum.
Ben
Ben yattım harekete, dinliyorum, izliyorum.
205 206 205'e gidiyorum abi.
Köprüde adam var ha. Hep Station köprüsünden geçti.
Alırın içinde mi? Bu ses.
Skav'ı vurdular biri.
10.
Terminalde galiba. Terminalde Scav'ı vurdular bir tane.
Okey, biri geliyor yani.
Terminalde birini vuruyorlar da.
Evet.
Geliyorum size.
Gel
Görüş yok şu an.
Tamam.
odadayız.
Bir ses verin.
Koridordan devam et.
Aynen.
Terminalde 2 var abi. Birini vurdum.
Fener açıyorum ben. Tamam abi.
Gel.
Gel. Bu biziz. Biz
Pas takayım lan. Attı.
Atış var.
2.
Karşıdan biri atıyor.
bize atıyorlar. Koşun koşun.
East'ten atıyor değil mi?
Bence admin tarafından geldi o mermi bence.
Ortadan attı abi sırtımıza.
Bakıyorum. Yediğiniz yeri biraz anlatın bakayım.
Bence admin tarafıydı ama.
Admin tarafından sırtımıza attı abi biz koşarken.
Tamam bakıyorum.
Ben koridorun sonundayım.
Ben orta merdivene bakıyorum.
Okey.
Aha. Vurdum herife.
Attı.
Öldü size sıkan arkadan. Admin'de değil East'teydi dedim size. Öldü herif. Üçüncü kat Catwalk'a bakan camdaydı herif. Arkadaşı olabilir. Haberim yok. Tamam temiz. Beni koruyun. Aa Cem bak bu tam sana göre ha.
Oo, internet kafe.
Sana PCB lazımdı değil mi Berkay?
Evet abi.
Tamam, ben aldım çantayı.
Aracımı verin oğlum, o kadar nöbet tuttuk lan.
<laughs>
Zagustin var abi, vereyim.
Yok yok. Sizden gerek yok, ben Cem'den alacağım. Yolu aç yolu, yolu aç yolu. Yolu aç. <laughs> Tipe bakayım ya.
Üstüme basmadan geç abi. <laughs>
<laughs>
Ananı!
Ne oldu?
Bekle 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 bekle.
Köprünün oradan yedim.
Evet evet. O da yedi. Öldü.
Berkay öldün mü?
Dedim size çıt var diye, oydu işte. Bir bak arkadaşı var mı diye. Adam var ya buraya kadar full yılanlayarak geldi.
O taştaki muhtemelen abi.
Var ya birimizin sabit durmasını bekliyordu Berkay. İzleteceğim sana nasıl öldüğünü.
İt oğlu iti, başka bir şey değil.
Ve bak seni dinleyip vurmasına okeyim. Buraya kadar çıt çıkarmadan gelmedi.
Yılanlayarak geldi.
Evet.
En sağdan arkadan gitti.
Eğilerek geldi. Aynen aynen. Ve sessiz geldi yani. 45 dakika sürmüştür öyle diyeyim sana. Evet. Boku bile kalmadı.
<laughs>
10 saniye kala gireceğim.
10 saniye var abi.
Tamam gir.
Girdim.
Yani hiç dikkat çekmedik.
<laughs>
Kaç tane azıcık?